Coinland'den herkese selamlar. Bu videomuzda Bitexen Global borsasından beş dolar değerindeki ödülü nasıl alabileceğimizi anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Bitexen'i biliyorsunuz, yerli kripto para borsası. Bitexen global çapta yeni bir atılım yaptı ve Bitexen Global ürününün lansmanını gerçekleştirdi ve bu lansmana özel bir kampanya düzenliyor. Bu kampanyada Bitexen Global'i arkadaşlarımıza davet ederek referans kodunuzla siteye üye olan her arkadaşınız için hem siz hem de arkadaşınız beş exen coin kazanacak. Bakın şöyle aşağıya indiğimizde bu kampanyanın duyurusunu göreceksiniz. İşte burada kampanyanın duyurusu var. Detaylara tıkladığımızda biraz önce benim size belirttiğim şekilde referans kodunuzla siteye üye olan arkadaşlarınız sayesinde hem siz hem de onlar beş exen coin kazanacağı burada belirtilmiş. Şimdi CoinMarketCap'e gidelim ve exen Coin'in güncel değerine bir bakalım. CoinMarketCap'e geldik ve bakın burada exen Coin'in güncel değeri yazıyor. sıfır nokta yedi dolar civarında arkadaşlar. Bizler bu kampanyada beş adet exen coin kazanacağız. Yani üç buçuk doların biraz üzerinde. Biraz önce fark ettiyseniz videonun başlangıcında beş dolar değerinde ödül kazanacağımızı belirtmiştim. Peki bunu nasıl kazanacağız? Eğer sizler Coinland YouTube kanalının linkiyle bu kampanyaya kaydolup üyelik doğrulaması gerçekleştirirseniz burada belirtilen üç buçuk dolar ödülün yanı sıra bir buçuk dolar da Coinland YouTube kanalının özel ödülünü almaya hak kazanacaksınız. Toplamda beş dolar değerinde bir ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu beş dolar değerindeki ödülü nasıl kazanacağınıza geçmeden önce önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, Bitexen'in normal yerli borsası var biliyorsunuz. Bu kampanyadan yararlanabilmeniz için Bitexen Global'e daha önce üye olmadığınız mail adresinizden üye olup sonraki aşamaları tamamlamanızı isteyeceğim. Unutmayın, bu çok önemli. Daha önce Bitexen'e kaydolmuş olduğunuz mail adresiyle bu kampanyadan yararlanmaya çalışırsanız ödül alamazsınız arkadaşlar. Lütfen yeni bir mail adresi kullanmaya özen gösterin. Peki bizler bu ödülü nasıl alacağız? Videomuzun açıklamalar kısmında bir üyelik linki var. Bu linke tıklayıp üyelik adımlarını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Unutmayın, ödüle hak kazanabilmemiz için e, mutlaka sitede doğrulama yapmış olmamız gerekiyor. Bu işlemlerin de nasıl yapılacağını şimdi ben size anlatacağım.
Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan linke tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa gelecek. Bizler buradaki adımları dolduracağız arkadaşlar. Referans kodu sizde bu kısım dolu olarak gelecek. Bu kodu değiştirmeyin lütfen. Çünkü bizim verecek olduğumuz bir buçuk dolar değerindeki ödüle hak kazanamazsınız. Şimdi buradaki üyelik formunu dolduralım. Yukarı kısma mail adresimi yazdım. Aşağı kısma şifremi oluşturdum. Buraya dokunmuyoruz zaten. Sonrasında buradaki kural ve şartları okuyup Create Account'a basıyoruz. Create Account'a bastıktan sonra bir mail doğrulaması işlemi var. Burada mail adresimize gelen kodu bu kısma yazıyoruz. Mailime gelen kodu buraya yazdım arkadaşlar. Şuradaki doğrulamayı geçiyorum. Ve Bitexen Global sitesine giriş yaptım. Burada gördüğünüz gibi Identity Verification diyor. Yani kimlik doğrulaması istiyor. Bunun için Start'a basıyorum. Start'a bastıktan sonra şu kısma telefon numaramı girmem isteniyor. Daha sonra telefon numaramı girdiğimde buraya bir kod göndereceksiniz ve gelen kodu da bu kısma yazıp Continue'ya tıklayacaksınız. Ben şimdi bu işlemleri yapıyorum. Telefonuma gelen kodu yazdım ve Continue'ya tıkladım. Ben doğrulama işlemimi pasaportla değil I D kart ile yapacağım. Buradan I D kartı seçiyorum. Sizler dilerseniz pasaportunuzla da doğrulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. I D karta bastım. Şimdi buradaki Q R kodu cep telefonumuza okutacağız. Ben cep telefonumun Q R kod okuyucusunu açtım arkadaşlar ve ekrandaki Q R kodu okutuyorum. Ekrandaki Q R kodu okuttuğumda beni Bitexen Global'in doğrulama sayfasına yöneltecek. Şimdi internet sitesine git diyorum. Cep telefonumdan bir sayfa açıldı arkadaşlar. Buraya burada belirtilen pini yazıyorum. Hemen yazıyorum bu pini. Şimdi burada ise cep telefonumda kimlik doğrulama ekranı çıktı. Buradan you can scan your I D card by using camera diyor. Yani kimlik, e, taramamı burada cep telefonumun kamerası aracılığıyla yapabileceğim belirtiliyor. Ve burada bir kimlik simgesi var. Buna tıkladığımda telefonumun kamerası açılıyor. Bu kısımdan ben kimliğimin ön ve arka yüzünü Bitexen Global'e yükleyeceğim arkadaşlar. Cep telefonumdan kimlik yükleme işlemlerini tamamladım arkadaşlar. Şu kısımda Place of Birth kısmı, yani doğum yeri kısmı boş kalmış. Şimdi ben burayı elimle dolduruyorum. Benim doğrulama adımlarındaki kimlik yükleme işlemleri tamam. Buradaki bilgilerin hepsi de dolu. Dolayısıyla şuradaki Continue'ya tıklıyorum. Fotoğraf doğrulaması da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki kimlik doğrulama işlemleri tamamlandı. Burada yapmam gereken birkaç basit işlem daha var. Şuradan Finish'e tıklıyorum.
Bakın burada e, adres verification kısmı var. Buradan Start'a tıklıyorum. Burada country kısmından Türkiye'yi seçiyorum. Posta koduna kendi posta kodumu yazacağım. City'ye şehri yazacağım. Şu alttaki kısım same with country of residence diyorum arkadaşlar. Şu alt kısma da tam adresimi yazıp continue'ya tıklayacağım. Adres doğrulamam da tamam arkadaşlar. Buradan finish'e tıklıyorum. Şimdi buradaki müşteri bilgi formunu gireceğim. Start'a tıklıyorum. Burada yatırımların kaynağını soruyor. Sizler burada size uygun olan her şeyi işaretleyebilirsiniz. Burada benim mesleğimle ilgili bilgiler ve mesleğimin hangi alanda olduğu soruluyor. Ben bunları da doldurdum ve Continue'ya tıkladım. Burada aylık gelirim soruluyor. Bunları dolduruyorum arkadaşlar. Buradaki soruya ise no deyip Continue'ya tıklıyorum. Bu kısımda ise şurada okudum onayladım şeklindeki seçenek olan üstteki seçeneği dolduruyorum. Gördüğünüz gibi müşteri tanıma formumda tamamlandı. Şimdi buradan tekrardan cüzdanım kısmına geleceğim arkadaşlar. Exen profile tıklıyorum. Buradan My Assets kısmından benim kazanmış olduğum ödüller buraya yansıyacak. Gördüğünüz gibi benim hesabıma beş exen coin tanımlandı arkadaşlar. Sizler de bu işlemleri gerçekleştirerek kolayca beş exen coin'e sahip olabilirsiniz. Bitexen'den gelen beş exen coin ödülünü aldım. Peki Coinland'den gelen ödülü nasıl alabileceğim arkadaşlar? Gene videomuzun açıklamalar kısmında bir katılım formu var. Oradaki formu doldurup Algorand adresinizi yazmanız gerekiyor. Oradaki formda hangi bilgiler soruluyor arkadaşlar? İsminiz, soy isminiz, Bitexen Global'e üye olduğunuz mail adresiniz ve üyelik tarihiniz soruluyor. Bunları tamamladıktan sonra Algorand adresinizi gönderdiğinizde bizler doğrulamayı yapıp en kısa sürede buradaki Algorand adresinize bir buçuk dolar değerindeki ek ödülünüzü göndereceğiz. Kazanmış olduğumuz exen coinleri çekebilmemiz için hesabımızda on dolar değerinde bir exen coin olması gerekiyor. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Dilerseniz Bitexen borsasına kripto varlık göndererek on dolar değerinde Bir exen coin alıp sonrasında satış gerçekleştirerek buradan çıkış sağlayabilirsiniz. Ya da iki arkadaşımızı daha Bitexen Global'e davet ederek onlardan gelen referans ödülüyle bozdurum işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim sizlere Bitexen Global'in referans kampanyası ile ilgili anlatacak olduğum bilgiler bu şekilde. Bu kampanyayla ilgili aklınıza takılan bir husus varsa lütfen bunu yorumlar kısmından belirtin. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.